Her iki çifte de tüp bebek tedavisine başlamadan önce yapılması gereken testler bulunmaktadır. Erkeklerde özellikle 3 ya da 5 günlük bir cinsel periz sonrası spermiyogram testi, yine tiroid, diyabet yönünden taranması, vücutta D vitamini, B12, tam kan sayımlarının yapılması gerekir. Eğer bir genetik problemden şüpheleniyorsa eşli kromozom analizlerinde mutlaka önermekteyiz. Bunun yanı sıra kadınlarda daha detaylı incelemelerimiz söz konusu. Kadında da yine sistemik vücut sağlığını ilgilendiren tiroid hormonları, diyabet yönünden taranması, vücutta herhangi bir enfeksiyon var mı yok mu serolojik testlerden, kadında özellikle rahimi yapısını ilgilendiren histerosalpingografi dediğimiz tüpleri rahim içerisini gösteren rahim filmi ve kadında yine gebeliği esnasında önemli noktalardan birisi çocuklukta kızamıkçık geçirilip geçirmediği, toksoplazma, sitomegalovirüs gibi bir takım enfeksiyon taramalarının mutlaka yapılması gerekir. Tam kan sayımı, kansızlık var mı, B12, D vitamini eksikliği, bütün bunlar her iki çiftte de rutin kontroller tarandıktan, herhangi bir eksik vitamin veyahut da kansızlık sorunu varsa bunların tedavisi, takviyesi yapıldıktan sonra tüp bebek tedavisinin planlanması doğru bir yaklaşım olacaktır.